Hadi montun fermuarını tak. Olmadı mı? Yardım edeyim mi? Önder. Yardım edeyim mi sana? Nasıl yapalım? Ben takayım mı? Hadi gel. Bak şöyle bir yanına tutayım. Sen de burayı tut. Şurayı şurayı. Bak şunu tut. <laughs> Ama video çekerken yapamayız ki.
Koko.
O biber.
Bebe koko.
Biber.
Bebe.
Çok acı. Ha. O ketçap. Ketçap.
Koko.
Gogo değil o. Gogo burada bak. Nerede Gogo? Gogo burada.
Koko.
Hah. Bu Gogo. Gogo Star. Yukarı mı koyalım onu? Hoppa. Bunu da koyalım buraya. Onu oraya koy. He. Hani gözlüklerim? Gözlükler nerede? Tak gözlüklerini tak. Böyle aç. Kırmadan aç onu da. Kırmadan aç onu. Kırmadan. Hello. Artist. At bakayım baba öpücük. Aferin.